Asıl daha teknik, teorik e, toplantılar yarın yapılacak. Umarım aynı enerjiyle devam ederiz yarın da. Zaten sıraladığım sebeplerden dolayı, öğrencilerin korkularından dolayı bir ihtiyaç vardı. Biz bu ihtiyacı giderebileceğimizi öngörüyoruz. Konuşmaya yakın bir üretim süreci bekliyoruz. Yani öğrenci... İşin güzel tarafı şu, bunun sonucunda bir YouthPass sertifikası verebileceğiz bu öğreticilere. Ve tüm Avrupa ülkelerinde bu eğitimi aldığını kanıtlayan geçerliliği olan bir sertifika olacak. Yani e, Kastamonu Üniversitesi koordinatörlüğünde beş ortaklıklı, beş ortağın da bulunduğu bir proje sonucunda verilen sertifika tüm Avrupa tarafından tanınacak. Bu bizim için aslında çok önemli bir şey. Dil ağacı nokta com. Şu anda dil ağacı nokta com'da bizim projenin tanıtımı var. İşte projenin özeti, e, ortaklık yapısı, araştırmacıların kimler olduğu yazıyor. Pro-, e, Ocak ayında, iki bin yirmi üç Ocak'ta web uygulamasını beta olarak yayınlamayı planlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu yayınlandığında dil ağacı nokta com artık bir, e, doğrudan dil öğretimini için kullanılan konuşma robotu haline gelecek ve bunun özelliği ne? Bu konuda bir ihtiyaç vardı. Konuşmama başlarken sıraladığım sebeplerden dolayı, öğrencilerin korkularından dolayı bir ihtiyaç vardı. Öğrenciden tam olarak otantik, gerçek bir konuşma olmasa bile konuşmaya yakın bir üretim süreci bekliyoruz.